Burada bulunan her kardeşimizi partimize, şehirlerimize ve ülkemize yaptıkları hizmetler için ayrı ayrı tebrik ediyorum. En son geçen sene çevrim içi olarak sizlerle bir araya gelmiş, geniş bir yelpazede gündemimizdeki konuları ele almıştık. Dünya ile birlikte ülkemizi de etkileyen koronavirüs salgını sebebiyle maalesef yüz yüze toplantılarımıza bir süre ara vermek zorunda kaldık. Elbette bu süreçte gerek il ziyaretlerimiz, gerekse farklı vesilelerle belediye başkanlarımızın çoğuyla görüşmelerimizi devam ettirdik. Salgın şartlarının rahatlamasıyla yeniden siz belediye başkanlarımızla bir araya gelmekten büyük bir memnuniyet duyuyorum. Genel Merkez Yerel Yönetimler Başkanlığımızı bu güzel buluşmaya vesile oldukları için ayrıca kutluyorum. Her kademede istişareye, ortak akla, diyaloğa önem veren bir kadro olarak inşallah bundan sonra daha sık bir araya gelmeyi ümit ediyorum. AK Parti mahalli idareler karnesiyle milletimizin gözünde ibra olmuş, milletimizin teveccühünü kazanmış bir partidir. Bize on dokuz yıl önce iktidar kapısını açan, on dokuz yıl boyunca iktidarda tutan da yerel yönetimlerdeki üstün gayretlerimiz, hizmetlerimiz, başarılarımızdır. Son on dokuz yılda hayata geçirdiğimiz reformlarla mahalli idarelerin gücünü ve hizmet kabiliyetini daha da artırdık. Vatandaşlarımızın hayatına dokunan hizmetlerin önemli bir kısmını halen belediyelerimiz yürütüyor. Bu bakımdan her birinizin işlerini yürütürken büyük bir mekanizmanın en kritik parçası olduğunuzu unutmadan çalışması son derece önemlidir. AK Parti son on dokuz yılda insanımızın beklentilerinin çıta-, çıtasını da yükseltmiştir. Artık vatandaşlarımız belediyelerden sadece rutin işlerinin görülmesini değil, kendisine kıymet verilmesini, saygı duyulmasını da bekliyor. İnsanımız telefon açtığında muhatap bulmayı, soru sorduğunda cevap almayı, bir sıkıntısını ilettiğinde çözülmesini, kısa vadede çözülmese bile en azından ilgilenilmesini arzu ediyor. Gönül belediyeciliği derken biz de işte böyle bir anlayışı kastediyoruz.
Yani vatandaşa değer veren, sorunlarına samimiyetle çözüm arayan, gayretli, çalışkan, dürüst bir belediyecilik tasavvurundan bahsediyorum. Hepimiz çok iyi biliyoruz ki gönülden yapılan her iş bereketlenir. Yüksünerek yapılan işlerin ise hiç kimseye bir faydası olmaz. Sizlerden insanımıza canla başla hizmet ederken güler yüzlü, saygıyı, samimiyeti, tevazuyu asla elden bırakmamanızı istiyorum. AK Partili belediye başkanı her zaman ulaşılabilir olmalı. Vatandaşın içinde bulunmalı. Sokaktan, çarşıdan, pazardan ayağını asla kesmemelidir. Emek vermeden, icraat yapmadan, eser üretmeden sadece sosyal medya mecralarıyla vatandaşın kalbine girilemeyeceği son dönemde çok açık ortaya çıkmıştır. Sosyal medya belediyeciliği, hizmet belediyeciliğin yerini almaz, alamaz. Bizim siyasetteki varlık gayemiz birilerine imtiyaz sağlamak, birilerine menfaat devşirmek, birilerini makam mevki sahibi kılmak değildir. Bizim öncelikli vazifemiz halkımıza, ülkemize, insanımıza hizmet etmek. Türkiye'nin tamamında adalet ve kalkınmayı tesis etmektir. Sizlerden iki bin on dokuz seçimlerinde milletimize açıkladığımız manifestomuzdaki on bir prensibe sıkı sıkıya sahip çıkmanızı istiyorum. Özellikle imar düzenlemelerinde asla şaibeye yer vermeyecek şekilde adil ve açık bir çalışma ortaya koymanız gerekiyor. Aynı şekilde ihaleleri mutlaka şeffaf bir şekilde gerçekleştirin. Hatta tüm ihaleleri canlı yayınlayın. Yaptığınız işlerin tanıtımına önem verin. Millet sizin eserlerinizi, hizmetlerinizi görsün. Yerel Yönetimler Başkanlığımız illerimize yönelik özel çalışmalar yapıyor. Adeta her belediyemizin röntgenini çekiyor. Bu çalışma sonunda sizin önümüzdeki seçimlere kadar izleyeceğiniz yol haritası ortaya çıkmaktadır. Unutmayınız, sizlerin milletimizin gönlüne girmedeki başarısı iki bin yirmi üçteki Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği seçimlerinin sonuçlarını da etkileyecektir.
Bunun için sizlerden özellikle şehrinizin her bir hanesine ulaşarak sorunları yerinde görmenizi, vatandaşlarımızın dertleriyle dertlenmenizi özellikle rica ediyorum. Milletimize ve şehirlerimize hizmet yolunda her birinize Allah'tan muvaffakiyetler diliyorum. Değerli arkadaşlarım, bu süreci gayet iyi hazmetmeli. Halkımızla bir defa kapı dışından değil, kapılar çalınarak evlere misafir olmaya mecburuz. Ve bunu geliştirerek gönül belediyeciliğini de tüm şehirlerde yaygınlaştırmamız lazım. Ve mütevazi olmak, tevazu içinde çalışmalarımızı yaygınlaştırmak bizim için en önemli görev. Ve ben bunu başaracağınıza inanıyorum ve iki bin yirmi üçe de değerli arkadaşlar böyle hazırlanmamızın gereğini tekrar hatırlatıyorum. Ve şimdi sözü sizlere vermek istiyorum.